Sabah Ateş ve Bade evlerinin bahçesinde oynarken gökyüzünden renkli şekerler yağmaya başladı. Şaşkınlıkla gökyüzüne bakıyorlardı. Ateş heyecanla bağırdı. "Bade, bak, şekerler düşüyor." Bade gülerek şekerleri toplamaya başladı. Bade, "Hadi hangimiz en çok şeker yakalar görelim," dedi ve ikisi de sevinçle şekerleri yakalamaya koştu. Koşarken birden şekerler bir araya gelip küçük şeker canavarları oluşturdular ama çok sevimli ve komiklerdi. Ateş ve Bade onlara bakıp kahkaha attılar. Şeker canavarları da dans ederek çocukları eğlendirdi. Şeker canavarları sonra sevimli küçük toplar haline gelip çocukların ellerine düştü. Ateş elindeki şekerlerden bir tanesini Bade'ye verdi ve "Paylaşmak en güzeli," dedi. Bade gülerek, "Evet ve bugün en tatlı maceramız oldu," diye karşılık verdi. O gün Ateş ve Bade hem şekerleri hem de birlikte gülmenin tadını çıkardı. Gökyüzüne bakarken daha çok hayal kurdular.